Ne oldu? Başladı. Evet, al.
Evet. Şimdi bunu nereden açıyorduk?
Önce bir göster istersen kameraya.
Merhaba arkadaşlar. Şu marketten aldığım kulağı açma videosunu yapıyoruz.
Kulağı mı?
Kulaklık.
Kulaklığı.
Ay, ablamla birlikte.
Böyle.
Evet, İsveç'ten geldi bu.
Hı. Tamam. Açalım.
Tamam, şimdi nereden açıyoruz bunu? Nereden açıyoruz?
Evet, şurada bir sticker'ı var. Önce bunu aç.
Sticker.
Jelatin.
Ha, ben şimdi bant gibi bir şey gördüm sanki.
Çok zor açılıyor.
Oldu mu? Aa.
Oluyor ama. Sen tutabilir misin buradan? Çekebilir misin?
Nereden?
Şurada bir şey var.
Şuradan.
Evet, şurada görüyor musun?
Aa, gördüm. Tutarım.
Çek.
Ay.
Tamam, dur.
Oy.
Tamam, bunu çıkardık.
Bir de izleyen arkadaşlarımıza bir şey hatırlatayım mı?
Hatırlat.
Abone ve like atmayı unutmayın lütfen. <laughs> Bir de yorum da yapın.
Tamam. Şimdi burada da bir tane var. Onu da çıkarmamız gerekiyor. Böyle mor kutuda bu arada.
Evet.
Au!
Arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum. Bu sadece telefonu değil, bilgisayara, PlayStation'a falan bağlayabiliyormuş. Şu öyle söylemişti. Söylüyorlardı.
Bunun bir sürü jelatini var ya. Bir saat bununla mı uğraşacağız?
Ben şu yandan bakayım. Bakayım orada mı davacılık var mı? Yok be.
Bunu da açarsak bence artık açabiliriz. Rengini sen mi seçtin Kemal'cim?
He?
Rengini sen mi seçtin?
Rengini ben seçmedim ama mor da güzel olur ya. Mor da güzel bir renk sonuçta.
Evet.
Ve açılıyor.
Wow.
Şimdi şuradan şu kulaklığı nasıl çıkartacaktım? Şöyle şu kutuyu böyle mi yapacağım? Dur. Ben anlamadım.
Bakalım.
Pek anlamadım. Aa, oradan açıyoruz.
Buradaki ikisi burada. Ha, şimdi açabilir miyiz? Açamayız tabii ki de.
Kitapçığı var.
Her yerini böyle bantlamışlar mı ne bir şey yapmışlar.
Her şeyi bantlamışlar. Kulaklıklar bile zor çıkıyor. Al bunları göster. Hop düştü. Böyle boş kutu.
Kulaklığı takayım bari. Nasıl görüyorum?
Güzel gözüküyor. Sonra gösteririz arka kameradan.
He. Bunlar güzel oluyor.
Evet.
Galiba İsveç eşyaları böyle geliyormuş. Her yeri bantlı. Bir de içine koyalım.
Işığı yanıyor. Bak.
Aşı yanıyor. Dur. Evet gördüm. Dur içine koyayım bari. Bu arada bir gün öğrenmiştim. Bazı kulaklıklar mıknatıslı. Böyle koyunca bum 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 oluyor mu?
Bu da mıknatıslı zaten.
He, ben hissetmedim mıknatıslı. Yo, mıknatısız bu. Böyle normal koyuyorsun. Ben hissetmiyorum.
Bakayım. Aç göster kamerayı.
Sadece açıp kapanması mıknatıslı.
Bak bunların da ışıkları yanıyor. Onları da göster kameraya.
Aa, şunların da şu yanıp sönüyor. Dur anlamadım.
Güzel.
Ha. Yada kufi kafala.
Şimdi tak bakalım bağlanacak mı? İsmi Happy Plugs.
Happy Plugs. Burada kameradan ters gösteriyor.
Olsun. Tak bakalım. Telefonu bağlayalım. Şarkı çalacak mı bakalım.
Tamam biz bağlayıp deniyoruz. Hemen şuraya. Ay. Aa, çok iyi. Çalışıyor. Arkadaşlar çalışıyor. Aa. Yeah.
Başladı.
Şimdi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu yapmak için biraz uğraştık. Abone olarak ve like atarak bize destek olabilirsiniz. Şimdiden bay bay. Görüşürüz.